Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Şimdi e, yeğenim Akif geldi ve oğlum Bekir Buğra burada. Ee, yalnız bir problem oldu. Ee, ışıkları kapatınca odalardan garip garip sesler geliyor. Ama ışıkları açınca bir problem yok. Akif, sen o sesleri duydun mu?
Aa, ben duydum az önce.
Bir saniye, bir ışığı, kapa ışığı kapatsana bir. Sesi duyuyor musunuz? Eyvah. Bu ne ses olabilir?
Az önce.
Ne ses olabilir bu?
Ödüm koptu.
Ödün koptu, dur. Dur. Hep beraber bak bakalım mı, ne dersiniz? Tamam. Elimde fener var. Şimdi sen kapat ışığı. Kapat. Ama beni takip edin, tamam mı? Sen feneri tutabilir misin? Dur. Yavaş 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 yavaş.
Kör olduk, kör olduk.
Şş, yavaş yavaş yavaş. Ben kapıyı açacağım yavaşça. Yavaşça ne olduğuna bakmamız lazım. Bir saniye bekleyin. Burada bir şey görebiliyor musunuz? Biraz daha git, biraz daha git. Orada bir şey var, orada bir şey var. Orada bir şey var. Bir dakika. Oha. O ne? Gel gel. Bağırma, bağırma. Bağırma, gel gel gel.
Işığı açınca sıkıyor.
Ay, o neydi ya? Neydi o? Gördünüz mü onu?
Işığı kapatınca ses geliyor. Bakın. Bakalım gelecek mi yine?
Bir şey var orada ama ben alamıyorum ya.
Gördüm.
Bir şey var orada. Bir dakika dur, bir dakika dur, bekle. Ben bir daha bakmam lazım ama lütfen yanımdan ayrılmayın, tamam mı?
Sana
Tamam, fener bende kalsın, dur. Bekle. Bekle. Gördün mü, testeresi de vardı. Testeresi vardı.
hiç kimse yok.
Nasıl yok?
Nasıl?
Şimdi buradaydı ama.
Nasıl?
Kapı kapandı. Sen mi kapattın Akif?
Hayır. Ben, ben kapatmadım.
Kim kapatmış olabilir? Bir dakika dur, bir dakika dur. Bir dakika dur. Ne oluyor burada ya? Ne oluyor burada?
Garip garip şeyler oluyor. Hiç kimse yok dedim ben.
Nerede olabilir bu katil? Dur, çok gitme Buğra.
Bir ses duydum ben.
Buğra çok gitme.
Bir ses duydum.
Buğra çok gitme, lütfen çok gitme. Koş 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 koş.
Kaçın.
Ne olur bize zarar vermeyin, ne olur.
Videoya abone olmazsanız gece yatağınıza girerim.
Bir daha söyler misiniz?
Videoya abone olmazsanız gece yatağınıza girerim.
Tamam, ab- abone herkes olacak videoya.
Videoyu izleyeceğim. Abone olun.
Tamam, tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar.